Selam arkadaşlar, Çınar Akademi olarak yeni bir video ile yine karşınızdayız. Ben Murat Hoca. Bu videomuzda Nisan ayı hepinizin malumu örnek sorularımız yayımlandı. Nisan ayı örnek sorularını çözeceğiz. Türkçe sorularını. Hemen başlıyoruz birinci soruyla zaman kaybetmeden. Birinci soru altı çizili bir bölüm verilmiş, sözcük grubu verilmiş. Bunun anlamıyla alakalı bir şey sorulacak. Bu metindeki altı çizili sözle dikkat aşağıdakilerden hangisinin yanlışlığı vurgulanmaktadır? Anlatılmak istenen nedirle aslında aynı. Burada neyin yanlış olduğunu bulmamız lazım. Üslubun cüssesi hikayeyi gölgelememeli. Dikkat ederseniz burada bilmeniz gereken bir kelime çıkıyor. Üslup. Üslup nedir? Bir yazarın kullandığı dil, anlatış biçimidir. Dolayısıyla bu anlatış biçimi neyi örtmeyecek diyor bize? Cüssesi dediği zaman onun büyüklüğü diye düşünebilirsiniz. Ancak buradaki cüsseden kasıt böyle çok üslup tabii bir cüsseli bir şey değil bu. Buradaki kasıt şu: üslubun öne geçmemesi. Yani böyle ağdalı bir dil kullanayım, sanatlı bir dil kullanayım diye hikayeyi örtmeyeyim. Dolayısıyla üslup bu kadar büyük olmamalı, hikayenin önüne geçmemeliyi çıkarabiliriz. Burada bir yanlışlık vurgulanmış. Biz bu yanlışlığı şıklarda bulacağız. Hikayelerin yazarın yaşamından izler taşıması. Metni okumadım diyorsunuz. Evet, doğru, okumadım. Neden? Burada çünkü vurgulananı anlayabiliyorsam gerisine bakmama gerek yok. Ama sınav sırasında kesinleştirmek için okuyabilirsiniz. Hikaye dilini, hikaye dilini okurun beğenisi, okurun beğenisini geçiyorum arkadaşlar. Sanatlı dilin, üslup demiştik hatırlayın. Söyleyiş ağdalı bir dil, bu da girer bunun içine. Hikayede anlatılanların hikayenin önüne geçmesi, bak gördüm burada. Açık bir şekilde kendini gösteriyor. Cevabın Ceyhan olduğu net bir şekilde ortada. Hikaye yazarlarını yazarların ön planda değil. Gördüğünüz gibi burada üslup ve hikaye arasındaki ilişki vurgulandığı için ona da bakmış olalım. Anahtar kelimeler olumsuzu da bize, yani cevap olmayanı da gösterir. Bunu da hatırlatalım. Gelelim ikinci soruya. Numaralanmış metinlerden hangileri zor zamanlar güçlü insanları, güçlü insanlar iyi zamanları, iyi zamanlar zayıf insanları, zayıf insanlar da zor zamanları, burası önemli, yüklem burada ortaya çıkarır. Dikkat, zor zamanlar güçlü insanları ortaya çıkarırmış. Güçlü insanlar da iyi zamanları ortaya çıkarırmış. Evet, ne diyor peki? Cümlesinde belirtilen düşüncelerden hangi biri ile ilişkilendirilemez numaralanmış kısımlar? Hemen bakacağız, ilişkilendirilebilecek miyiz? Bakın burada dikkat edeceğiniz şey bir sonuç var. Yani ortaya çıkış var. Dolayısıyla buna göre bakacağız. Hemen bakıyoruz. Aydınlanma döneminde Avrupa'da insan düşünen bir varlık olarak şartlarını ve çağını ileriye taşımak zorundadır. Tamam, zorundalık var. Fikri hakimdir. Bu nedenle insanoğlu evrenin sınırlarını çözmeye çalışarak ve çağının en büyük korkusu olan başarısızlığın üstüne giderek yeni rotalar çizmek mecburiyetindedir. Çizmiş mi? Çizmemiş. Mecburiyetindedir ama çizmemiş. Çağın bir parçası olmak isteyen bilim insanları tarihten ders almak zorundadır. Aldılar mı? Almadılar. Burada ne vardı arkadaşlar? Bir ortaya çıkış var.
Uyan cümlede bunu net bir şekilde göreceksiniz. Biri ilişkilendiremediğimizi burada söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu ilişkilendirilemez. İkiye bakıyoruz. Türkiye'nin kaderini belirleyen, ülkemizi işgal kuvvetlerinin elinden kurtarmak, bağımsız bir devlet kurmamızı sağlayan Kurtuluş Savaşı, bakın bir ortam var, zor zamanlar. Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde birçok kahramanın fedakarlığı yaptılar mı? Yaptılar. Sayesinde kazanılmıştır. Sonuç çıktı mı ortaya? Sonuç da çıktı. Dolayısıyla bakın hem zor zaman var hem fedakar insanlar var. Yani güçlü insanlar ortaya çıktı. Kadın, erkek, genç, yaşlı demeden herkesin bir olduğu bu mücadelede başta Atatürk olmak üzere kahramanlıkları ile göğsümüzü kabartan karakterlerin zaferidir dediğinde sonuç ortaya çıktığı için bunu aşağıdaki cümleyle e, ne yapabiliriz arkadaşlar? İlişkilendirebiliriz. on beşe bakıyoruz, yani özür dilerim üçe bakıyoruz. on beşinci yüzyılda Avrupa'da birçok sanatçı ve bilim adamı tarafından başlatılan Rönesans. Bakın sonuç başladı mı? Sonuç başladı gördüğünüz gibi. Bir şeyler yapıldı. Yine zor zamanlar, karışık zamanlar ve burada bir yenilenme zamanı başlatılmış Avrupa'da. Bunu başlatanlar yine güçlü insanlar olacak. Avrupa'nın aydınlanma yaşadığı bir dönemde Avrupa'ya öğrenim görmeye gelen kişiler ve Avrupa'dan ticaret yapmak için farklı ülkelere giden tüccarlar bu aydınlanma akımının yayılma, yayılmasını en te-, yayılmasının en temel nedenleri olarak düşünülebilir dediğinde burada da sonucun meydana geldiğini görüyoruz. Zor zamanlar, güçlü insanlar ortaya çıkıyor ve diğerleri de gördüğünüz gibi bir eylem var. Burada vurgu aslında dikkat edeceğiniz şey eylemin ortaya çıkması. Zor diyebileceğimiz bir soru çünkü bunu da böyle değerlendirebilirsiniz. Ancak bir sonuç ortaya çıkmadığı için bunu ne yapıyoruz? Eliyoruz. O zaman hangisi ilişkilendirilemez? Adana ilişkilendirilemez diyoruz. Cevabımızı da işaretleyip diğer soruya geçiyoruz. Geldik üçüncü soruya. Aşağıdaki grafiklerin karşısında açıklamaları verilmiştir diyor. Ne diyor bununla ilgili? Numaralanmış grafiklerden hangileri açıklamaları ile örtüşmez? Hemen bakalım. Gördüğümüz gibi burada ne diyor? Türkiye'de orman yangınlarından etkilenen alan miktarının yıllara göre dağılımı verilmiş. Bakalım doğru mu arkadaşlar? bin dokuz yüz arkadaşlar bin dokuz yüz elliden itibaren Türkiye'de orman yangınlarında kayda değer bir azalma görülüyor. Kayda değer bir azalma nerede görülüyor gördüğünüz gibi? Bakıyoruz bin dokuz yüz elli yedide görüldüğünü söylüyor. Bakın bin dokuz yüz elli yediden sonra artışları da görüyoruz. Dolayısıyla bir azalma değil, bir ne diyelim şöyle zikzaklı bir durum var. İnişli çıkışlı bir durum var. Dolayısıyla bu uyuşmamaktadır. Yani birin uyuşmadığını söyleyebiliriz. Birin olmadığı seçenekleri de eleyebiliriz aşağıda. Hemen ikiye bakıyoruz. Türkiye'de sera gazı kaynak, e, sera gazı kaynaklarının dağılımı verilmiş. Açıklama ne? Türkiye'de sera gazı sınanımı her geçen gün, dikkat her geçen gün dediği için zaman demiş. Zaman var mı bu e, şekilde? Burada zaman yok. Dolayısıyla zaman olmadığı için hiç bakmıyoruz bile, ilişkilendirilemez. bir iki bu tamam. bir iki üç olmadığına göre üçüncü grafiği okumama gerek kalmıyor bile. Neden? Çünkü bir iki üç seçeneği yok. Dolayısıyla bir ve ikinin uymadığını görünce C'yi işaretleyip geçebilirim ki baktığınızda doğruyu göreceksiniz.
Kır ve kent yaşamıyla alakalı bir grafik. Nüfusu artarken kır nüfusu azalmıştır. Gördüğünüz gibi kent nüfusu nasıl gösterilmiş? Nokta aralıklı çizgiyle, kır nüfusu da kırmızı çizgiyle gösterilmiş. Gördüğünüz gibi birinde artış, birinde azalma kendini gösteriyor. Doğru olduğu ortada diyelim ve dördüncü soruya gelelim. Dördüncü soruda ne demiş? Aşağıdakilerden hangisi bu metinde sözü edilen öğrenme aşamalarından birine örnek olamaz? Öğrenme aşamalarına bakalım. Bilmeme hali, neyi bilmediğini bilmez, zır cahil. Öğrenmenin devam etmesi, ne olduğunu bilir ancak yapamaz. Tamam. Ustalık otomatik olarak yapar. Hemen bakıyoruz. Bu tür sorularda farklı birbirinden anlam bütünlüğü olmadığı için sondan da başlayabilirsiniz zaman kazanmak açısından. Bir sırayla çözelim. Telefonun video kırpma özelliğinin bilinmesine karşın bu özelliğin kullanılmaması. Bilir ama yapmaz. Yani bununla uyuşuyor. Dolayısıyla bunu eledik. Bir türkünün notalara bakılmaksızın bağlama ile kolayca, kolayca çalınması otomatikleşmesidir. Dolayısıyla B'yi de ne yapıyoruz? Eleyebiliyoruz. Babasının oltayla balık tuttuğunu gören bir çocuğun balık tutmaya çalışması, burada bakın görerek öğrenme var ama yukarıda böyle bir durum yok. D'ye bakalım. Bilgisayarın varlığından haberi olmayan, neyi bildiğini bilmiyor yani. Birinin onu açma konusunda da bilgisinin olmaması. Bilgisayarın varlığından haberdar değil ki açıp kapamayı bilmediğini bilsin. Dolayısıyla bunu da bilmeme haliyle örtüştürdüğümüzde ortaya cevap çıkıyor. Yani Ceyhan oluyor diyelim. Kolay bir soruydu. Biraz dikkat, soru basitti. Gelelim beşinci soruya. Bu metinlerin ortak vurgusu aşağıdaki deyimlerden hangisiyle ifade edilebilir? Burada dikkat edeceğiniz şey bir ve ikinci metinler arkadaşlar. Bu birinci ve ikinci metinlerde yapacağınız iş bir tanesini tek bulduğunuzda bile cevabı bulabileceğiniz. Hemen bakalım. Bir tilki gün doğarken gölgesinin uzunluğuna baktı ve şöyle dedi. Bugün öğle yemeğinde bir deve yiyeceğim. Şimdi bir tilki bir deve yiyebilir mi? Yiyemez. Tilki midesinin de cüssesinin de sınırlarını bilmiyor demektir bu. Ve devam edelim. Ve bütün sabah deve arayıp durdu. Ama öğle güneşi yükseldiğinde gölgesinin ne kadar kısa olduğunu görünce kendi kendine şöyle dedi. Bir fare de işimi görür. Şimdi bu tilki hem cüssesinin hem midesinin sınırlarını bilmiyor. Sınırlarını bilmemekle alakalı bir deyime bakalım var mı? Başı göğe ermek geç. Haddini bilmek, sınırlarını bilmek olabilir. Tepeden bakmak geç. Bindiği dalı kesmek geç. Bakın ikinci metni okumuyoruz bile. Neden? Çünkü ikinci metnin de ortak vurgusu yine sınırlarını bilmeyle alakalı olacak. Bu bile cevabı çıkardı ama kesinleştirmek ve sizin için okuyalım. Kavağın yanında bir kabak filizi boy vermişti. Bahar ilerledikçe kabak ağacına sarılarak yükselmeye başladı ve neredeyse onunla aynı boya geldi. Bir gün dayanamayıp kavağa sordu. Sen kaç ayda bu hale geldin? on yılda.
on yılda mı ben neden, e, neredeyse iki ayda seninle aynı boya geldim dedi ve güldü. Günler günleri kovaladı. Sonbahar geldiğinde kabak önce üşümeye başladı, sonra yapraklarını düşürmeye. Endişeyle kabağa sordu. Neler oluyor bana? Kuruyorsun. Niçin? Benim on yılda geldiğim yere iki ayda gelmeye çalıştığın için. Yani yine sınırını, yine haddini bilmediğin için. Dolayısıyla ne olmuş oldu? Sınır ve haddi bilmek, e, ne diyelim, kapasitesini bilmekle alakalı durumlar olduğu için cevabımızın B olduğunda bu şekilde kanıtlayabiliriz diyoruz ve altıncı soruya geçiyoruz. Bu parçada boş bırakılan yere anlam akışına göre, dikkat, anlam akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Anlam akışı bu kardeşim. Böyle sırayı bozmayacaksın. Dümdüz gidecek. Dolayısıyla hem anlam olarak, ki burada bir diğer önemli durum da dil bilgisi olarak da buraya getireceğin cümlenin uyması lazım ona. Buna dikkat edeceksin. Hemen bakalım. Ben roman yazmayı sadece kendi üstlendiğim bir iş gibi görmüyorum. Peki kiminle üstleniyormuş bu durumu bakalım. Bu romanımın kişileriyle birlikte, bunu romanımın kişileriyle birlikte üstleniyoruz. Kişileri yani oluşturduğu karakterler. Olayları, durumları, kişileri birlikte yazıp götürüyoruz. Bak yine birliktelik. El ele, omuz omuzayız. O zaman buradaki durumun artık birliktelikle alakalı bir durum olduğunu anlayabiliriz. Anlam bu. Her yazdığım insan benim, yazdığım her insan ben. Başka türlü nasıl olabilir? Belirli kurallarla, formüllerle roman yazan bir yazarın memuru değil, kahramanlarıyla beraber çalışan bir romancıyım ben dediğinde burada bir birliktelik. Birlikteliği arayacağız aşağıda şıklarda. Hepimiz kendi yolumuzu çizmişiz. Bu ayrılıktır. Herkes ayrı yolda demektir. Kahramanlarım şekillendiriyor hikayelerimi. Kahramanların şekillendirdiğini söylüyor. Doğru. Ancak beraber yaptığını söylüyor. Dolayısıyla burada da birliktelik yok. Bunu da eliyoruz. Farklı rüzgarlar, farklı dediği anda zaten farklı yani. Arada birliktelik yok. Dolayısıyla bunu da eleyebilirsiniz. Hayal gücümüz aynı terziden giyiniyor dediğinde burada hayal gücünü bir cisim olarak görmüş. Bu cismi ya da vücut olarak görmüş. Aynı terziden giyiniyor. Yani aynı şeyleri hayal ediyoruz. Bir birliktelik var. Dolayısıyla da cevabın Denizli olduğu net bir şekilde ortada. Gelelim yedinci soruya. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hem sözel mantık tarzında hem de bir görsel var, bir grafik var. Bunlara dikkat edeceğiz. Arda, Beril, Ceylin, Didem adlı kişilerin aldığı bilgisayarların özellikleri verilmiş. Tamam. Burada hemen metni okur okumaz çizimlerimizi, kısa yollarımızı yazacağız, formülize edeceğiz. Her biri farklı bilgisayar alan bu kişilerin her biri farklı bilgisayar. Dikkat bak, burası çok önemli. Farklı olduğunu söylediği anda artık bir tanesine bir taneyi yerleştireceksin ve geçeceksin. Bu kişilerin satın aldığı bilgisayarların özellikleri şu şekildedir.
Arda rahat taşınabilen ve depolama alanı en geniş olan bilgisayarı almış. Hemen Arda diyoruz. Arda'nın altına yazacağız neler aldığını. Rahat taşınabilecekmiş. En geniş, bu en geniş dediği için bu ayrımcı olacak. Yani diğerlerinden ayıracak durumu. Depolama alanı burada. Baktığınız zaman bunlar arasında en geniş olan ne? iki yüz elli altı, iki yüz elli altı, K ve M. Kiloya baktığımızda kiloda da ikisi de taşınabilir durumda. Bakın burası önemli. beş kilo olsa taşınamazdı belki ama bir nokta dokuzda bir nokta dörtte taşınabilir. Daha hafif demiyor bak, taşınabilir diyor. Dolayısıyla Arda neleri almış olabilir? K ve M'yi almış olabilir. Hemen altına yazalım onu. K ve M'yi almış olabilir Arda. Diğerleri bunu elettirebilir. Beril şarjı mümkün olduğunca uzun süre dayanan, şarjı Beril'i geliyoruz buraya. Olduğunca uzun süre dediği için artık en uzunu bulacaksın. En büyük ekranlı bilgisayarı aldı. En büyük ekranlara bakıyoruz. otuz dokuz nokta altmış, otuz dokuz nokta altmış. Ancak en uzun şarj burada ayırt edici olacak. Hemen bakıyoruz şarja, batarya ömrüne yani. Burada gördüğünüz gibi sekiz saat ve altı saat. Dolayısıyla bunu eliyoruz. Beril'in ne aldığı ortaya çıktı? K'yı aldığı, K'yi aldığı, yani öyle söyleyelim, çıktı. Dolayısıyla da Arda'nın ne aldığı çıktı? Tabii ki de M'yi aldığı ortaya çıktı. Didem fiyatı en uygun olan bilgisayarı almıştır. Didem'i de buraya yazıyoruz. Didem hangi bilgisayarı almış? Fiyata bakacağız sadece. üç bin beş yüz, iki bin yedi yüz, üç bin dokuz yüz gördüğünüz gibi iki bin yedi yüz, iki bin dokuz yüz arasında tercih yapmak çok zor olmayacaktır. Tabii ki de cevabımız iki bin yedi yüz. Yani Didem neyi aldı arkadaşlar? L bilgisayarını. Kim kaldı? Ceylin kaldı. Ceylin'e de hangi bilgisayar kaldı? K L M satıldığına göre N kaldı. Dolayısıyla da Ceylin neyi aldığını söyleyebiliriz. Evet, Ceylin'in de ne aldığı ortaya çıktığına göre şimdi şıklara bakabiliriz. Arda ile Belir'in aldığı bilgisayarların depolama alanları aynıdır. Aynı olduğu zaten ortadaydı gördüğünüz gibi K ve M'ninki. Dolayısıyla bunu ayırdık. Beril'in bilgisayarı Ceylin'in bilgisayarından daha hafiftir. Ceylin'in bilgisayarı neydi? Neydi? Baktığınız zaman iki kilogram, Beril'in bilgisayarı ile karşılaştırdığınızda K ile daha hafif olduğu ortada. Bunu da eleyebiliyoruz. Ceylin'in bilgisayarının ekran boyutu Didem'inkinden daha büyüktür. Ceylin'inki neydi arkadaşlar? Neydi? Yani otuz dokuz altmış. Kiminkinden daha büyük? Didem'inkinden. Didem'inki de L'ydi. Daha büyük, özür dilerim. Didem'inki de otuz beş nokta elli altı. Dolayısıyla bunun da doğru olduğunu söyleyebiliriz. Yanlış zaten Denizli kalıyor. Bu tür sorularda sondan da bakabilirsiniz. Bunu da hatırlatmış olalım. Bu soruda kolay bir soruydu. Dikkat istiyordu ancak. Gelelim sekizinci soruya. Numaralanmış cümleler düşüncenin akışına göre sıralandığında baştan üçüncü hangisi olur diye soruyor bize. Yapacağımız ilk iş ilk cümleyi, yani ilk düğmeyi doğru iliklemek, doğru bulmak. Hemen bakalım. Sözcüklerini aramaktan yorulmuş anılarımı yüreğimin kuytu bir köşesine ekleyerek seslerin ve kokuların yalnızlaştığı bu kulübede dikkat. Demek ki birden önce mutlaka ama mutlaka bir cümle gelecek. Bu kulübede saatlere karışıyorum. Önce kulübeye gitsin. İskelenin yanından kalkıp yorgun adımlarla kulübeye doğru yürüyorum yavaş yavaş dediğinde bunun burada olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yürüyorum yavaş yavaş dedi. Peki gelelim buraya. Günün akşama döndüğü dakikalarda pejmürde perdelerini ve deniz kokan tahtalarını ardımda bırakarak kulübeden çıkıyorum. Kulübeye geldi, kulübeden çıktı. Bu sona gelecek demektir. Bunu da buraya yerleştirebiliriz. Hemen koyalım. Bakalım buna, bu nereye gelecek? iki ile birin arasına mı gelecek yoksa başa mı? Rüyalarımı ve tedirgin masallarımı kıyıda bırakarak denizin ve martıların seslerini yüreğime hapsederek açıyorum yılların acısıyla gıcırdayan kapıyı dediği anda kulübeye gelecek. Geldikten sonra kapıyı açacağına göre dört de buraya gelecek. Yani üç, dört, bir ve üç. O zaman üçüncü cümlemiz hangisi oluyor? Tabii ki de üçüncü cümlemiz birinci cümle oluyor. Çünkü bize baştan üçüncüyü sormuştu. Dolayısıyla da cevabımızın da Adana olduğu ortaya çıktı. Bu tür sorularda ilk cümleyi belirlemek her zaman e, en e, ne diyelim can alıcı noktadır. Bunun yanında son cümle de size yardımcı olabileceği durumlar olabilir. Sondan üçüncüyü sorduğu, sondan birinciyi sorduğu için. Hemen gelelim dokuzuncu soruya. Numaralanmış cümlelerden hangileri paragrafının ana fikrini desteklemektedir diyor. Bakacağımız zaman ilk yapacağımız iş bu paragrafın ana fikrini bulmak. Çoğu kişiye göre matematikten anlamak doğuştan sahip olunan bir yetenektir. Burada çoğu kişiye göre dediğine göre bir karşılaştırma yapacaktır. Bu anlayışa göre tam tersini söyleyecek. Bu anlayışa göre matematiksel yeteneğe sahipsinizdir ya sahipsinizdir ya da değilsinizdir. Oysa dediği karşısına bir şey getirecek. Bazı araştırmalara göre bu alanda gösterilen performans, performans ön planda. Yetenekten çok matematiğe karşı takınılan tavırla ilgili. Çabalamayla dikkat, yine bakın performans var. İstekli hal, istekli, hele bir de gayretliyseniz gayret var, sabır olacak yani. Matematikte ustalık kazanmanız pekala mümkün dediğinde burada biz ne görüyoruz? Çabalama, gayret ve performansı görüyoruz. Üzerine düşmeyi görüyoruz. Ana fikir bu. Cümlelerde bunu arayacağız. Bire bakalım. Başarılı insanlar ara vermeden mücadele edenlerdir. Başarı neyle geliyor? Ara vermeden, yani sabırla mücadele edenler, gayretli olanlar. Dolayısıyla bir bununla ilişkilendirilebilir. Ne kadar çok bilirsem, bilmekten bahsetmemişti dikkat. O kadar az emin olursun. Dolayısıyla bunu ne yapıyoruz? Eliyoruz. Burada bilmek ön planda. Üçe baktığımızda matematikte zekadan önce sabır gelir. Sabır dediğinde oysa dediği için bu metnin ana fikrine uygundur arkadaşlar. Dolayısıyla bunda ne yapıyoruz? bir ve üç olarak üçü de bununla ilişkilendirebiliyoruz. Yani bir, üç cevapta ne olmuş olur? Tabii ki de Bursa olmuş olur. dokuz cevabı Bursa olarak işaretleyip gelelim son sorumuza. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisine başvurulmamıştır? Dikkat! Başvurulanları eleyeceğiz. Eleştiri var, tanımlama var, tespit var, karşılaştırma var.
Türk şiirinin evvelden beri anlamla başı derttedir. Şiirin konusu ne? Ne anladım bu şiirden derler. Bakın bu bir tespittir. Bu bir sorundur. Sorun üzerinde de bir tespit yaptığı için tespiti eliyoruz. Tespit saptamadır. Yani <clears throat> karşısına bu sorunu koydu. Ne olduğunu söyledi. Bununla ilgili daha bir değerlendirme yapmadı. Tespit bu. Bunu koyduk. Bütün bunlar çağdaş şiiri bilmeyenlerin sorunlarıdır. Çağdaş dediği anda bakın çağdaş şiiri bilmeyenlerin sorularıdır dediği için diğer şiirlerle bir karşılaştırma var diyebiliriz. Ve onların sorunudur diyor. Bizim sorunumuz değil, bilenlerin sorunu değil. Dolayısıyla orada da bir karşılaştırma var. Bana bu şiirde ne demek istediniz diye sorulduğunda tekrar okurum o şiiri ve işte bunu demek istedim derim. Çağdaş şiirde her şeyden önemli olan duyumdur. Yani ne hissettiğindir, onu demek istiyor. Şiiri duymak, duyurmak, hissettirmek. Ben ilk okuduğumda anladığım şiire kolay kolay şiir diyemem. Bakın ilk okuduğumda anladığım şiire diyerek de anladığı ve anlamadığı şiirler arasında da karşılaştırma diyebilirsiniz. Bunu da söyleyelim. Peki onların sorunudur dediğinde bunlara getirdiği bir eleştiri olduğunda düşünebilir miyiz burada? Bu şiirde ne demek istediniz diye sorulduğundan önce ne demişti bize? Bütün bunlar çağdaş şiiri bilmeyenlerin sorunudur. Bu da bir eleştiridir. Dolayısıyla bunu da ne yapabiliriz? Eleyebiliriz. Geriye ne kaldı? Bir tanım. Şiir nokta nokta noktadır ya da x nokta nokta noktadır gibi bir tanım yapmadı. Dolayısıyla böyle bir tanımlama görmediğimiz için cevabımızın da Ceyhan olduğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, Nisan ayı örnek sorularımız da bu kadardı. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Yeni videolarımızda buluşmak üzere hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Evdeyiz, tekrar yapıyoruz. Zaman çok. Kazanmak için hala vakit var diyoruz. Ve unutmadan küçük bir hatırlatma, abone değilsek destek olmak için abone olmayı unutmayalım.